İsteyen istediği her şeyi alabiliyor burada. İhtiyacı olanlar ihtiyaçlarını alsın, ihtiyacı olmayanlar da buraya bıraksın. Takas pazarı herkese açık, bütün halka açık, Cihangir halkına açık.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim. Neşe getirdim sana, al kardeşim. Ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim. Canım feda yoluna, tap kardeşim. Tüm insanlara. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar hep bir olsun, kalpler bir.
Cihangir Parkı'nda bugün bir ilk gerçekleşiyor. İlk defa organik pazar ve takas pazarı kuruluyor. Bu takas pazarına neler amaçlanıyor? Ee, insanların kıyafetlerini karşılıksız, eşyalarını karşılıksız paylaşması e, zannediyorum, değil mi?
Evet.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin de burada. Kendisi de destek oldu takas pazarına. Payına düşenleri aldı, payına düşenleri verdi. Efendim, görüşlerinizi alalım sizden.
Evet, öncelikle çok zekice düşünülmüş bir iştir. Bu organizasyonu yapan bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Sadece elbise değil tabii, elbisenin dışında görüldüğü gibi kitap, e, sandalye, hatta e, biraz önce bir başka arkadaşımız D V D ve benzer unsurlar. Hemen hemen hepimizin evinde, herkesin zaman zaman kullandığı, zaman zaman kullanamadığı çok çeşitli eşyaları vardır. Giysi olabilir, giysinin dışındaki eşyalar olabilir. Bu aynı zamanda bir burada bir sosyal dayanışmayı da sağlayacaktır. Ben burada, e, işte benim gömleğimi bir ablamız oğlunu aldı. Karşısında bir kitap aldım. E, başka bir ablamız bize bir mendil hediye etti ama içinde para dolu.
Öyle mi?
Ve evet, ve bir, e, eski para, yani geçerliliğini kaybetmiş paralar olsun ama tarihi bir değeri vardır. E, ve, e, bir tane de ip aldık. Bu ipi de, e, yaramazlık yapanlara bağlayacağız. Özellikle gaz sıkanlarla ilgili önlem olsun diye aldım. Ee, sizi kutluyorum.
Siz hep bahsediyordunuz gezi kerametleri.
Başarılar diliyorum.
Bu da onlardan biri mi?
Tabii ki aslında gezi kerametlerini saymakla bitiremeyiz. Zaman zaman şu sorularla karşılaşıyoruz, halen karşılaşıyoruz. Dün bir paneldeydim ben, e, Altınoluk'ta. Ne olacak bundan? Çok şey oldu diyecektim. Hani bozulmasın, e, vatandaş diye söyleyemedim. E, gerçekten, e, E, Türk siyasetinin şeklini değiştirdi. Hepimiz kendimize çeki düzen verdik. İlk kez pazarda bir ablamız siyasetçilere tepki gösterdi. Siz bakansanız buraya giremezsiniz dedi. Hatta ben işte kimsiniz deyince ben bir bakanın ismini zikrederek falan bakanım dedim. Bu bütün demokratik ülkelerde olması gereken bu. İnsanlar rahatlıkla taleplerini söyleyebilmeli, haklarını arayabilmeli. Aksi takdirde maalesef ondan sonra hep beraber ağlaşıp duruyoruz. Her şeyden önce Gezi Parkı Başbakanı değiştirdi. Kimse bunun çok farkında olmayabilir. E demiyor muydu keramet bende, bütün gündemi ben belirlerim. Şimdi görüyorum ki gündemi bu çocuklar belirliyor. Kim takılıyor peşine? Başbakan takılıyor. Ee, uygulamalarla ilgili saatlerce anlatabilirim. Uygulamaların tamamı değişti. Hiçbir şey olmasa bile yüz bir lira ehliyet parası ödeyecekler yurttaşımız. Şu anda sadece on beş T L ödeyecektir. Bu bütün kazanımlar Gezi kazanımıdır. Gezi mücadelesinde hayatını kaybeden, yaralanan, tutuklanan bütün arkadaşlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Demokrasi mücadelesi zorlu bir mücadeledir. Geçmiş yıllarımıza da baktığımızda dünyanın her yerinde olduğu gibi biz de çok ağır bedeller ödemişiz. Umut ediyorum ki daha ağır bedel ödemeden demokrasi ve özgürlüğe kavuşuruz.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, mutluluklar bir olsun, acı birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna.
Melek. Melek gibisin de. Melek. Ya şöyle tut Melek. Şöyle fotoğraf yapacağız. Gör.